Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eski Brawl Stars'ın ikinci bölümüyle yine sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Arkadaşlar dünkü bölüme, birinci bölüme yirmi beş like istedim. Siz otuz like attınız arkadaşlar. Size içten ve kalbimden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani ya sizler muhteşemsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya da yine otuz like gelirse bunun üçüncü bölümünü atacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu arada linkini isteyenler oluyor arkadaşlar. Linkini veremiyorum güvenlikten dolayı arkadaşlar, ama ismi Sigma Brawl. İsmi bu. Arkadaşlar videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. İlk kutuları açalım arkadaşlar. Küçük kutulardan başlayalım. Aha, karakter gelecek arkadaşlar. Hadi karakter. Oha arkadaşlar, Frank geldi. Ve sekiz elmas. Vay, çok güzel. Bakalım yine karakter gelecek mi? Yine karakter geliyor. Yine geliyor karakter. Ve Barley geldi arkadaşlar bu sefer de. Ve altı elmas. Bakalım yine yine karakter mi? Yok, karakter gelmedi bu sefer. Bir daha. Hadi. Hadi ya. Frank. altı elmas. Elmas çok güzel geliyor. Karakter. Hayır ya, karakter gelmedi. Güç puanları Shelly'e güç puanı gitmesi çok güzel arkadaşlar. Çünkü Shelly'mizin seviyesini arttırmak istiyorum ben de. Önce küçük kutuları açacağım arkadaşlar. Sonra büyük kutuları açacağım. Ee, aynen. Aldım. Aldım say. Ve bir tane daha küçük kutumuz var. Yine bir karakter geliyor. Karakter geliyor mu? Geliyor. Ve karakter Carl geldi. Carl geldi. Ve Colt geldi arkadaşlar. Colt'u aldık. Artı iki yüz jeton ve büyük kutulara geçtik arkadaşlar. üç yazdı, karakter geliyor kesin. Kesin geliyor. Hayır ya, nasıl gelmedi? Büyük kutu üç yazdı, karakter geliyor mu? Geliyor mu? Ya nasıl gelmedi karakter ya? üç yeni karakter çıktı arkadaşlar. Hemen geliştirelim biz bu Shelly'mizi. Ve arkadaşlar yıldız Shelly var. Ya yıldız Shelly arkadaşlar çok güzel bir Shelly kostümü ve arkadaşlar Frank geldi. Abi Frank'in şeyi peki neydi onun ismi? Görünümü. Carl'ın görünümü, Barley'nin görünümü, El Primo'nun görünüm, görünümü, Shelly'nin görünümü, Nita'nın.
En tuhaf görünüm arkadaşlar bence Daryl. Sizce en tuhaf görünüm burada dikkatinizi çeken hangisi? Bence arkadaşlar Daryl. Daryl çok tuhaf bir görünümü var. Mesela Piper arkadaşlar, ağzında diş yok. Diş yok. Yani çok tuhaf arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bir el atalım. Tüm karakterlerle de şimdiki elimde bulunan tüm karakterlerle de bir el atacağım arkadaşlar. Videoyu sonra kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar aynen. Botlara karşı oynuyoruz arkadaşlar. Geçen bölümü izlemeyenler için söylüyorum. Bu oyunun tek bir sıkıntısı var arkadaşlar. Botlara karşı oynuyoruz. Botlara karşı oynadığımız için de hızlı hızlı elleri bitirebiliyoruz. Aa, ne oldu lan? Hayır, oyundan attı. Oyundan attı nedense. Allah Allah, neden oyundan attı arkadaşlar sizce ya? Allah Allah. Hemen oyuna gireyim. Bilmiyorum arkadaşlar. Aniden bir oyundan attı. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Hadi başlayalım hemen. Gideyim Frank'i hemen öldüreyim. Tak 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 tak. Hayır. Frank ölemem. Bu arada arkadaşlar aynı gerçek oyundaki gibi kupanız arttıkça oyuncuların gücü... Aha, şarjım azaldı. Hemen şey açayım arkadaşlar. Parlaklığı açtım. Gerçek ger, gerçek Brawl Stars'taki gibi arkadaşlar. Oyun gücünüz arttıkça oyun gücünüz arttıkça neydi ya? Ha, oyuncular daha sert oynamaya başlıyor yani arkadaşlar. Ondan dolayı hayır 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 hayır. Aha, sen de öldün, tamam. Mükemmel. Evet, şimdi karşıma kim çıkacak? Kim gelecek? Kim gelecek? Kim gelecek? Neredesin? Ama abi neredesin? Neredesin? Allah'ım yarabbim, neredesiniz ya? Aha, El Primo. El Primo. El Primo. Ana. Bot, arkadaşlar görüyorsunuz mu? Kaçıyor işte, görüyorsunuz mu? Ve çıkışımızı yapalım hemen. Tüm karakterlerle oynayamayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şarjım az olduğu için oynayamıyorum arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? Tamam, beş dakika olmuş. Bir karakterle daha el atarım. Arkadaşlar Frank'i çok merak ediyorum ben. Frank'i acayip merak ettiğim için arkadaşlar Frank'le hemen oynayacağım. Çünkü Frank çok güzel ve güçlü bir karakter arkadaşlar. Canı falan diğer şeylere göre güç yüksek arkadaşlar. Öl artık. Heh. Neredesin kankam? <gasps> Tutturamadım. Hayır, hayır.
Öl. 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 Ve combo. Öl, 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 öl. Hayır, sen öl, sen öl, sen öl. Sen öl. Hayır. Hayır. Aynen. Öküz bul, gel buraya. Bam. Çalıda pusan bir öküz bul var. Aynen, çalıda bir pusmayan öküz bul var bu sefer. Oha, kaç vuruyorsun agam? Agam kaç vuruyorsun agam? Ve arkadaşlar iki yüz kupa olduk. Ve hemen Shelly'e yirmi güç puanı veriyorum. Ve arkadaşlar bir kutu daha açıyoruz. Evet. iki yazıyor. iki yazdığı için hiçbir şey çıkmıyor. Aynen. Bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.